Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta Survival'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün End'e gidip arkadaşlar Elytra bulacağız. Bölüm arasında ben buralara köylüler getirdim. Bunları kullanacağız. Gördüğünüz gibi tamir kitabı falan çıkarttım. Bir zümrüte tamir. Servet 3. Koruma 3 var. Bu çıktı en fazla, uğraşmadım daha fazla. Verimlilik 4. Bu da böyle boş. Buna da meslek verebiliriz ama bu biraz bug'lı ya. Gördüğünüz gibi böyle şöyle büyük tabağı topladım arkadaşlar. Ve ekipmanlarıma tamir bastım. <clears throat> Sonra servet de bastım. Şimdi setime basmak istiyorum. Set var. Ama büyü basmam lazım. Levelim yok. O yüzden setsiz gitmeyi düşünüyorum, set yapmadan. Böyle nasıl gideriz bilmiyorum. Neyse. Onun dışında burada texture pack açacağım. 8x bir texture pack olduğundan FPS arttıracak. Videoda böyle kullanayım. Oyun böyle biraz kötü gözüküyor ama olsun. İdare ederiz. Şimdi base'e dönelim. Nether için portal açmam lazım. Denedim ama olmadı. Farklı bir şekilde yapacağız artık. Bir daha deneyeceğiz. Buraya geldik. Burada bizim şeyimiz. Bir de şey yaptım. En üstte burası bizim base'e gidiyor. Şuradan da şu şekilde en üste çıkıyoruz. Burası da bizim base'e gidiyor. Buradan ulaşım yapabiliyoruz hızlı. Şurada da köyümüzün portalı var. O zaman şimdi <clears throat> gidelim. En odasına portal yapmıştık arkadaşlar. Nedir portalı? O portalın koordinatlarını galiba yanlış aldım. Ya da yanlış mı aldık bilmiyorum ama bakacağız. İlk önce üzerimdeki itemleri yerlerine koyalım.
Şimdi üzerimdeki itemleri koyduk. Şimdi biraz obsidyen toplayacağım. Onun için bir yer vardı, oraya gideceğim. Evet arkadaşlar. Sonunda lav yerini bulduk. Buradan obsidyen kasacağız. Şekilde koyalım. 22 tane obsidyen kastım. Şimdi base'e geri dönüyorum. Evet arkadaşlar, base'e döndüm. Yanıma çakmak alacağım. Çakmak aldım.
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up.
Burada da iskelet farmımız var.
Take a few shots, toxic, need to take the noose off.
Görüyorsunuz. Güzel çalışıyor.
'Cause I don't need saving. It's everything I've been chasing. All here for the taking. Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts.
Evet, Nether'a geldik. Şimdi yukarı çıkalım. Benim önceden kaydetmiş olduğum koordinata gideceğim.
Arkadaşlar not defterimde 184 119 koordinatı olarak kaydetmiştim end portalı diye. Bunu 8'e böldüğümüz zaman şu köy portalına çok yakın çıkıyor. 8'e böldüğümüz zaman direktman şurası çıktı. Ama köye atıyor. Acaba şurada bir yerde denesek nasıl olur? Evet. Gördüğünüz gibi böyle bir yere ışınladı ama end portalı yakında. Yani okyanusun içinde olduğunu biliyorum. Acaba bizim portalda mı sorun var? Evet arkadaşlar, videoyu kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir daha yeni bir video çektiydim. Kayıt programı durmuş nedense. Gördüğünüz gibi buradaki portalımıza geldik. Buradan giriş yapacağız. Şu şekilde crafting table craftlayalım. Sanırım şöyle girebiliriz buraya. Nasıl gireceğiz? Hemen yapalım. Ana, birkaç kere kayıt durdu nedense. Drop girdi. Neyse. Buradan böyle kolaylıkla girebiliriz. Evet. What? Evet. Burayı kayıt almak gerekiyor mu? Alalım bence. Buraya bakarız çünkü. Buranın hemen koordinatlarını alıyorum. Etrafımıza baktığımızda sanırım end şehri yok gibi. Biraz daha ilerilere bakmamız lazım.
Şöyle uzaktan bakacağım ama şanslı değiliz. Çıkmadı. Evet arkadaşlar, ben bir miktar gezdikten sonra çok uzakta değil. Burada bir adet end şehri buldum. Ama inceleme yaptım. Gemisi yok. Elytra alamayacağız. Olsun. Ben bölüm arası alırım. Sonra bir dahaki bölümde yani Elytra görürsünüz. Şimdi yeni end şehri bulmak video çekememem. Sesli çekemeyeceğim falan. Oyun biraz kasıyor. Oyunu iki çank yapsan kasmaz ama. Neyse. Burayı ufaktan ufaktan lootlayalım. Az lootlayacağım. Sonra videoyu kapatacağım. Video dışı oynayacağım. Yani videodayken çok garip oluyor. Hiç hoş değil oyun. Üzerimize kabuk almaya başladık. Ben video dışı ararım belki. Bulurum falan. Oyun hiç güzel değil ya böyle.
Oğlum arkadaşlar öleceğim ya, bu ne? Çok vuruyorlar.